Selamun aleyküm. Günlerden cumartesi. Tatiliz arkadaşlar bugün. İş yok. Manzaramız böyle. Erciyes Dağı karşımızda. Aşağı tarafı Hisarcık. Burayı sormayın. Zaten hiç sevmiyorum. Ve ocağımız yanıyor. Çayımız, yemeğimiz hazır olmak üzere. Biz de böyle takılıyoruz bakalım. Burada partili dostlarımız var. Orada da var bir tane. Güzel. Hava güzel. Kedi güzel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel dostum. Dostum. Pis, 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 pis. Gel. Gel kız. Gel. Herhalde bir şey yapmadı. Önceden geliyordu aslında. Ama şimdi niye gelmiyor anlamadım. Bak geliyor. Gel. Pis, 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 pis. Heh. Belki soğan kestim, benim soğan kokuyor diye getirmiş olabilir. Heh. Vıy, vıy, vıy. Bunun ayağı sakat. Ne olmuş, köpekler mi şey yapmış bilmiyorum. Ama yazık. Sağ ayağı kırık gibi. Mırr, mırr. Pis, pis, pis. <laughs> Güneşleniyor. O ayağa bak. Temizlediği ayağı sakat. Ben ne zaman buraya gelsem geliyor kesin. Gerçi başkalarına da gidiyor da. Ne yapak? Durum bu. Evet, manzara böyle. Yemeğimiz olmak üzere. Yemeğimizin adı da yumurtasız melemen arkadaşlar. Bu da çayımız. Çay çökmüş herhalde. Neyse, bize afiyet olsun. Bu da ikinci videomuz olsun. Görüşmek üzere, esen kalın.